Maalesef Türkiye'nin bu değerine, değerlerine saldırılar oluyor. Bu konuda da biz her türlü önlemi alıyoruz. İllegaliteyle mücadele veya yanlış uygulamalarla mücadele, hele insanımızın hayatıyla ilgili uygulamalarla mücadele, hele insanımızın hayatıyla ilgili yanlış uygulamaların hep peşinde olduk, peşinde olmaya devam edeceğiz. Malum kamuoyunu şu anda yeni doğanla ilgili yenidoğan çetesi diye bir maalesef insanlıktan nasibini almamış bazı kişilerin organizasyonuyla meşgul ediliyor. Evet, gerçekten canice ve kabul edilemeyecek illegalite bunlar. Biz devlet olarak bunun her zaman peşinde olduk, her zaman da peşinde olacağız. Her türlü cezayı ve her türlü önlemi almaktayız. Belki kamuoyu bilmiyor, bunu dezenforme edip yanlış imajla insanlar algı oluşturan arkadaşlar da bilmiyor olabilir. Bu Mayıs iki bin yirmi üç yılında İl Sağlık Müdürlüğü'nün, İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün bir ihbarı mali şubeye, emniyet teşkilatımıza ve savcılığa bildirmekle başlayan bir süreç. İllegaliteyi ve yanlış uygulamaları önlemek amacıyla gerçekten İl Sağlık Müdürlüğü'nün yazısıyla başlayan ve çok teşekkür ederim İçişleri Bakanlığımıza, Emniyet Müdürlüğümüze ve Adalet Bakanlığımıza bu süreçte çeşitli dinlemeler ve organizasyonu tespit ve ispatı ile ilgili delillerle beraber bu süreçte malumlarınız daha önce de olduğu gibi suçlular veya suç istinat edilenler tutuklandılar. Bunların içinde bazı sağlık çalışanlar olduğu gibi sağlık dışı çalışanlar da vardı. Aynı zamanda bununla ilgili hastanelerimize ve ilgili birimlere cezalar ve kapatma cezaları uygulandı. İkinci aşamada savcılık ve şu andaki adli süreç devam etmektedir. Sosyal medyada gözüken bu film, bu tutuklanan arkadaşların salıverilmeyle ilgili e, savcımıza ki Allah ondan razı olsun tehditvari konuşmalardan ibaret olup bu süreçte hem gereği hem cezalandırması hem de devlet olarak, Sağlık Bakanlığı olarak, Adalet Bakanlığı olarak, özellikle Emniyet ve İstanbul Emniyeti ve İçişleri Bakanlığı olarak gereğini yapmaktayız ve yapıyoruz da. Bu süreç iki bin yirmi üç Mayıs ayından itibaren bütün devlet ve ilgili kuruluşların ve kurumların organizasyonuyla illegaliteyi engellemek ve gerçekten insanlarımıza zarar veren, verecek olan kişileri gerekli cezalandırmayı yapmak için hep beraber gece gündüz çalıştığımız bir süreçtir. Ama bu sürecin illegalite yapan, insanlıktan nasibini almamış insanlarımızla Gerçekten Türkiye'de sağlık hizmetini özveriyle sunan, gece gündüz çalışan, kendini insanlığa adamış sağlık çalışanlarımızın bir tutulmamasını özellikle istirham ediyorum. Biz Sağlık Bakanlığı olarak her türlü illegaliteye, her türlü insanımızın dert aramasını, derman aramasını, derman aramasını sağlarken onları suistimal eden herkesle mücadele edeceğiz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. O nedenle kamuoyuna şunu özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye'nin değerlerine, Türkiye'nin uygulamalarına, Türkiye'nin gerçekten başarılı olduğu alanlara saldırı şeklinde yapılan, genelleyerek yapılan bazı şeylere itibar etmemelerini, bunu bizim anlamadığımızı ama illegaliteyle geçmişten beri mücadele ettiğimizi, kötü uygulamaların veya gerçekten insanımızın canına, malına veya sağlık hakkına tecavüz edenlerle ilgili kesin ve istisnasız mücadele ettiğimizi bilmelerini istiyorum. Onun için biz sağlık çalışanları olarak elimizden geleni yapıyoruz. Daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakan, kapatma cezaları e, uyguladık dediniz.
Uygulandı. Birimlerle ilgili de uygulandı. Tabii bunun adli, hukuki ve savcılık süreçleri devam etmekte. Daha da cezalar uygulanabilir ileride de.
Kaç hastane kapatıldı şu anda?
Ee, hastane birim kapatılması oldu. Cezalar uygulandı biliyorsunuz. Ve daha da uygulanacak. Şimdi adli süreçler devam ettiği için bu konuda çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama şunu bilin ki hepsi gereği yapılıyor. Toplumda sanki bunlarla ilgili cezasızlık algısı oluşturmaya çalışıyor. Böyle bir şey olmadığını özellikle ifade etmek istiyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.